Biraz daha geç. Geçin şöyle. Geç, geç.
Çamurumuzu yoğurmak gerekiyor. Son derece mükemmel bir şekilde çamur yoğurmak gerekiyor. Homojen hale getirmek gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Formumuzu yavaş yavaş silindir haline getiriyorum. Parmaklarımı aynaya bastırarak kaldırmadan çekiyorum paralel şekilde tornaya.
Hoş geldiniz öncelikle okulumuza. Bugün okulumuzda torna sanatçısı ve çini ustası Ali Kaya'yı misafir ettik. Bakanlığımızın bir projesi vardı. Dönem sonu etkinlikleri kapsamında tecrübe paylaşımı ile alakalı biz de sanatçımız Ali Kaya'yı okulumuzda misafir ederek öğrencilerimize tornada şekillendirmeyi öğretmesini rica ettik. Bizi kırmayıp geldiği için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Tüm öğretmen ve öğrenci arkadaşlarımız da kendisini ilgiyle izlediler. Teşekkür ediyoruz hepsi için.